Türkiye Görme Engellileri Spor Federasyonu'nun Kocaeli Büyükşehir Belediyesi ile Darıca'da gerçekleştirdiği Görme Engelli Türkiye Kadınlar Futbol Şampiyonası tamamlandı. Kadınlar futbol oynarsa dünya yerinden oynar sloganıyla ilk kez gerçekleşen şampiyonaya Yukatel Denizli Spor, Ankara Çankaya Belediyesi Görme Engelliler Spor Kulübü, Kocaeli Görme Engelliler Spor Kulübü, Isparta Görme Engelliler Spor Kulübü, Ankara Yeni Mahalle Belediyesi Görme Engelliler Spor Kulübü ve Adana Görme Engelliler Spor Kulübü'nden elli altı sporcu katıldı. Kadın sporcular dört gün boyunca birinci olmak ve dünya şampiyonası için oluşturulacak milli takıma seçilebilmek adına mücadele etti.
Şampiyon! Adana! Şampiyon! Bravo, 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 bravo!
Kadınlar futbol oynarsa dünya yerinden oynar sloganıyla yola çıktığımız ve Kocaeli'de düzenlediğimiz turnuvamızın sonuna geldik. iki bin yirmi beş yılında düzenlenecek olan Dünya Şampiyonası'na Türkiye olarak hazırız. Orada da kupalarımızı ülkemize kazandıracağımıza inanıyorum.
Takımımız turnuvayı şampiyon olarak e, kapattı. E, on iki puanla. E, ben kendi adıma altı gol attığım için çok mutluyum.
İlk görme engelliler Türkiye şampiyonluğu ve e, bunu tarihte olması bizim için çok mutluluk verici.